Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Bor otuz altı nasıl alınır? E, tüfeği burada zaten göstereceğiz. Nasıl alınır? Prosedür nedir? Yani ne gibi sorunlar yaş- yaşadık onu ben anlattım zaten size. Şimdi e, uygulamalı şekilde göstereceğiz, anlatacağız. Daha önceki videoda da anlattığım gibi kuru sıkıyı. Şimdi göstereceğiz. Ben e, tüm işlemi hallettim. Videomda e, bir önceki videoda söylediğim gibi hallettim. Get, e, verdikleri kağıt şöyle bir kağıt. Bu aynen satın alma belgesi, mühürler, kaymakam mühürü falan var.
Satın alma belgesi.
Böyle bir kağıdı alıyorsunuz, e, bayiye geliyorsunuz. Ama bu bayiden alırken, yani internetten falan alırken değil. Onun prosedürünü bilmiyorum. Böyle bir kağıt getirdim, e, onayladı, mührü falan gördü, onayladı. Şimdi e, tüfeği göreceğiz.
Hemen göstereyim kardeşim.
Kutusunda geliyor kendisi.
Evet.
Tabii yakın plan alalım. Kendi sanayi e, şirketin şöyle ismi, aynen.
Kendi amblemi. Markasının böyle.
Böyle bir kutu açıyoruz. Tabii havadan biraz çek. Paket içeriği, kullanım kılavuzu, garanti belgesi falan pişman. on yedili şarjör değil mi?
Evet.
Doğru.
üç tane şarjör var.
Aynen on yedili. Şimdi tanıt abi sen.
Bu avda kullanacağın şarjör iki artı bir. Bu onlu şarjörümüz dokuz artı bir. Bu da on yedili şarjör. Kendi orijinal askı kayışı var.
Taktik nokta değil mi?
Aynen. <clears throat> Şu da alev gizleyen. Buna bir gömlek diyoruz.
Bir de bir adet de alyan.
Bu alyanı işte birkaç sökmen gereken yerler var mesela. El kablosunu sökmek için kullanacağın alyan. Bunu söküp bu gömleği normal alev gizleyene takabiliyorsun da.
Aynen.
Tüfeğimiz bu. Bu kılıfa zarar vermesin diye bir lastik.
Şöyle
Bunu çıkartalım. Asıl kuruma kolu bu.
şöyle yakından gösterelim. Bunu kuruyorsunuz. Tam kurmuyorum şimdi. Şarjör düşmüyor.
Bak şöyle yapalım. Ha, bu şarjör çıkartıcı.
Tam şarjörü boşalttım. Bir boş boş aynen boş elle.
Şimdi kuruma kolunu çekebilirsin. Ha, kontrol edelim. Tamam.
Şurada hemen bak, kolay, en sevdiğim özellik. Attınız attınız bitti. Şöyle basıyorsunuz. Şarjör düşüyor. Yeni şarjörü takıyorsunuz. Şuraya bastığınız itibaren, yani şöyle göstereyim ben.
Bak onu takıp göster.
Heh, yani aynen.
Atış yaptım. Mermim bitti. Mekanizma böyle kalıyor. Burada düşürücü bir düğme var. Şarjör çıkartıyorsun. Yeni şarjörü koyuyorsun.
Hiç kurma koluna basmadan bu düğmeye bastığında ateşe hazır hale geliyor.
Aynen dediği şekilde.
Hızlı dolduruyor.
Şarjörde bir baskı var. Şöyle gördüğünüz gibi işlemler.
Bunlar pikatil. Bir aparat takmak istersen üzerine lamba, lazer, red dot dürbün burayla üzerine takıyorsun. Bunu sökebiliyorsun istersen.
Aynen. Başka gösterebileceğimiz.
Teleskopik dipçik var. Bu da
Sen anlat abi. <laughs>
<laughs> dipçik boyunu ayarlıyorsun. Küçük bir düğmesi var. Buna basarak kendi kol boyuna göre ayar yapabilirsin. Bunu söktük. Üzerine bir red dot veya dürbün taktık diyelim. Tüfeği yüzlediğinde dürbünü net göremeyeceğin için burada bir yükseltme aparatı var. Bunun dipçiğini yükseltebiliyorsun. Dürbünü daha rahat görebilmek için. Yükseklik alçaklık ayarı da yapabiliyorsun.
Evet.
Birkaç farklı e, tactical kayış takma noktası var. İkili kayış takabilirsin. Tek nokta kayış takabilirsin. O da avantaj. E, alüminyum gövde. Sağlam bir tüfektir. Mevzu bu. Bak bak.
Şimdi şöyle tekrar elimize aldık. Bak, hoşumuza gitti ve alıyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi faturamızı keselim.
Şöyle. Aynen.
Şöyle biraz kenara kaydıralım.
Bir şey daha söyleyeyim abi. Ee, hani işte diyorlar bunun takozu var.
Sor kardeşim.
Takozun çıkınca üç artı bir oluyor.
Heh, bunda takoz yok. Ee, şöyle üç tane şarjör verdiği için zaten sana bu iki artı bir, üç tane alıyor zaten.
Evet.
O yüzden takoz takma ihtiyacı yok. Bu zaten ikili şarjör.
Yani üçü arttırılamıyor değil mi?
Heh, bu olmasaydı elinde, şöyle bir şarjörün olsaydı, bunu sana vermemiş olsaydı şayet, bunun içerisine bir takoz koymamız gerekiyordu ki fazla fişek almasın.
Tamam.
Yani iki artı bir alsın.
Hmm, tamam. Bunun zaten kapasitesi bu iki.
Ama ha, bunu sana hediye ettiği için takoza ihtiyacın yok.
Aynen. Hmm. Yani üçe çıkarılmıyor yani.
Av, tabii.
Tamam.
Av yaparken hayvana kaçma şansı tanıyabilmek için üç fişek atabiliyorsun.
Evet. üç fişek mi iki fişek mi var?
iki artı bir ya.
Ha, aynen tamam.
Toplam üç fişek.
Benim orada ha.
iki tane şarjöre bir tane namlu.
Şöyle bir kapatalım siz. Yine kuru sıkıdaki gibi fatura kesecek, değil mi?
Tabii. Bunu da emniyete götürüp yazdıracaksın. Fatura kesildikten sonra bir ay vaktin var. O bir ay içerisinde e, muhakkak emniyete götürüp yazdırman gerekiyor. Daha doğrusu asıl ruhsatını alman gerekiyor.
Kuru sıkıda e, aynen. Kuru sıkıda söylemeyi unutmuşuz da gitmeyesek, yani diyelim astık, gitmedik, ne yaparlar?
Hı. Kuru sıkıda gitmezsen e, bin liraya yakın bir ceza ödersin. Tabancanı elinden alırlar. Sıkıntı olur. Kanuni yükümlülükleri var yani mecbur o bir ay içerisinde götürüp emniyete yazdırmak mecburiyetindesin.
Peki bunda?
Bunda da aynı şekilde.
Bin lira.
Bunda biraz daha düşük cezası ama beş yüz seksen lira gibi kabahatlere göre ceza kesiyorlar ama her halükarda ceza ödersin.
Hmm.
Hem konuya uygun olsun. Ruhsatsız bir tüfeği yakalattığımızda o cezası yaptırımı nedir?
Aynı şekilde kabahatlere göre bir ceza kesilir. Tüfeğine el koyarlar. Adli işlem süreci başlar. Sıkıntılı, o yüzden mümkün olduğu kadar hatta hiç ruhsatsız tüfekle uğraşmayacaksın.
Yani kaçınmak gerekiyor. Tabii. Onlar zaten Konya'dan el altından getirilen tüfekler oluyor büyük ihtimalle.
Aynen. Bir de kalitesi çok düşük tüfekler sana zarar verir kardeşim. Hani patlar çatlar atarken hah, yani o parasını karşılamayacağı zararlar açar.
Yani internette görüyoruz videoları.
Yazık.
Evet.
Bu adam bir sürü yatırım yapmış. Kullandığı malzeme ona keza çok kaliteli, düzgün. Sana zarar gelmez.
O şarjör yuvası alüminyum. O hoşuma gitti aslında.
Evet.
Plastik değil. Bir öncekilerde plastik dizayn değil mi?
Diğerleri polimer. Bu alüminyum.
Polimer. Sen prosedür yaparken şöyle bir gösterelim abi. Şöyle bir... Bunun adı neydi abi?
O efsane bullpup dediğimiz daha kısa bir tüfek.
Bullpup. Yanda patlıyor.
Aynen.
Burada tam fişek burada e, sürüyor namluyor. Şuradan da şey düşürme var. Şarjör. Sürgü düşürme. Bu da aynı model. Şöyle bir bakalım.
O çok av için değil, güvenlik maksatlı. Onu da avlamak biraz zor.
Aynen. Şöyle bir bilmiyoruz. Şu tüfeğe bakabilir miyim? Ne, neymiş bu abi?
Hangisi?
Şu.
Bak o Armsa'nın en son çıkarttığı tactical model bak bu. Önce bir kontrol edelim tüfeği.
Evet. Kilitleme sistemini gördüm, merak ettim şimdi.
Şimdi inceleyebilirsin.
Buradan gözüküyor mu? Sen biraz geri gitmen gerek var mı? Evet. Göstereceğim biraz. Önce namlu boş, şey içi boş. Namlunun için. Kilitleme sistemi bu döner değil değil mi abi?
Çok farklı bir sistem var. Tam döner değil de onun kafa yapısı kilit biraz daha farklı. Hani senin bu aldığın tüfekten biraz daha değişik bir çekiş sistemi var onun.
Ha. Yani aynen anladım. Şöyle tam oturuyor. A K kırk yedilerde keleş.
Evet, onun replikası.
Yani tam replikası. Şu, şu safe fire. İki mod var. on ikilik. Armsan yapmış. Güzel yapmış. Sayga'ya benziyor. Sayga'da Rusların yaptığı bir tüfek gibi. Şurada sökülme aynı mantık. Şuradan söküyorsunuz. Şurada arttırıyorsunuz şöyle bakın. Tüfek de çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı nedir abi? Genel fiyatı.
iki bin yüz lirayla iki bin üç yüz lirası değişiyor kardeşim.
Piyasa değeri bu. Şayet böyle bir tüfeğe bir e, merakım olsaydı bunu alırdım. Tabi otuz altı ve veya yirmi olması şartıyla. Güzel bir tüfek.
Ben bunu böyle koydum. Burada Derya M K on iki. Burada Husan var. Evet, burada av tüfekleri. Burada bir dükkan. Şöyle bir bakalım. Bu da yeni çıkmış herhalde.
Hem sipariş mi yapayım? Haber mi sipariş? Yok. Ne isim firma?
Bu markayı ilk defa görüyorum.
Gir buradan. Sağdan ikinci dükkanın içerisinde
Bu arada.
Ha öyle mi?
var.
Nerede?
Fişekleri göstersene. Burada hızlandırır bize.
Aksa F doksan sekizler var ya.
Evet. Şimdi kardeşim işlemimizi yaptık.
İşlemi, aynen, işlemi.
Satın alma belgesi, faturamızı kestik. Yeni bir düzenleme geldi artık. Tüfek bilgilerini, hangi tarihte alındığını, hangi marka, model ve seri numarası olduğunu satın almanın altına yazıyoruz ki aynı belgeyle gidilip başka yerden bir tüfek alınmasın.
Hmm.
Fatura bilgilerini eksiksiz doldurup buraya koyuyoruz. Ee, sen tüfeği yazdırmaya giderken emniyete bu fatura ve satın alma belgesiyle gideceksin. Tüfeği kontrol edecekler, tespit tutacaklar orada. Seri numarası doğru mu? Aynı marka model mi? Ona bakacaklar. Kontrol ettikten sonra sana asıl tezkereni verecekler. Sarı kaplı olan ruhsatını alacaksın. O ruhsatla beraber bir yerden bir yere götürürken o ruhsatı kullanacaksın. Bunları al. Şimdi bunun bir teknik özelliği var diğer tüfeklere göre. Birkaç otuz altı kalibre marka var Türkiye'de. Bunlar standart ölçüde fişek atarken senin tüfeğin magnum fişekte atabiliyor. Bak şarjörün daha geniş, daha uzun fişekleri de atabiliyorsun.
Daha geniş.
Bu da avantaj. Mühimmatını gösterelim. otuz altı kalibre bu.
Evet.
Bunlar tek kurşun. Bunu istersen saçmaları da var. Bu tüfek pek saçma atmak için tasarlanmamış. Yani kurşun maksatlı bir silah.
Aynen.
Kurşunla daha rahat ve daha düzgün çalışır. Bak bu marka çok kaliteli, güzel bir markadır. Bu tüfek gerçi çok ıı, fişek seçmeyen bir tüfek. Her türlü markayla çalıştırabilirsin ama bununla düzgün randıman atışları yaparsın kardeşim.
Hmm. Peki bir şey daha sorayım. Ee, bunun kırmızısıyla siyahın arasındaki fark ne?
Sor kardeşim. Şimdi kırmızı kovanlar biraz daha düzgün. Siyah kovanlarda plastikle alakalı bir sıkıntı vardı. Tüfek patladığında kovanlar kopuyordu yerinden. Ee, o yüzden kırmızısını alırsan avantajlı olur. Onu düzelttiler, artık pek siyah çıkmıyor.
Hmm.
Gelen kovanların hepsi öyle kırmızı. Bu kırmızının kovanı biraz daha sert.
Sert olduğu için kopmuyor. Tüfeğin içerisinde kalmıyor yani herhangi bir parça. Bundan atarsın.
Videoda
Siyah göre daha kaliteli diyelim.
Peki ben ola ki Magnum attım.
Hı hı.
Ee, geri tepmesinde ne bileyim bir sıkıntı.
Yok yok yok. Tüfek için hiçbir sıkıntı yok. Sadece biraz daha fazla patlar.
Hı.
Yani senin omzuna verdiği basınç biraz artar. Yoksa tüfekle alakalı hiçbir sıkıntı yok. Ne istersen atabilirsin.
Yani menzili artar mı? Menzili.
Bir tık daha artar tabii. Magnum'da.
Şunu da söylüyorum, bu yivsiz tüfek. E, uzağa gitmez.
Tabii.
De soralım yani, çok soruyorlar.
Şöyle kardeşim. Şimdi bu tüfek yivsiz bir tüfek. Zaten yivli tüfeği böyle alamıyorsun.
Evet.
Ama e, yorgun kurşun dediğimiz bir kurşun vardır. Yani böyle bu kırk beş derece açıda sen bu kurşunu atarsan bunun düşeceği mesafe çok uzak olur.
Evet, havaya gider.
O yüzden yani tehlike arz eder.
Ve de hızlı düşer.
Atacağın yerin muhakkak arkası dolu olsun kardeşim.
Evet.
Yani bir sırt, tepe veya herhangi bir sert bir hedef olsun. Böyle rastgele karambole atmayın.
Emin olabileceğimiz arkasında.
Tabii yani o, şimdi normalde yüz elli iki yüz metre arasında bir bakarak atacağım bir nişan hattı var ama sen bunu yukarı doğru dikip namluyu basarsan tetiğe ya dört yüz beş yüz metreye kadar bu kurşun düşer. Ve düştüğü yerde de zarar verir. O yüzden dikkat edeceksin.
Canlı varsa. Hatta yani bu video
Tabii muhakkak. Ya bir poligonla atış yaparsan avantajın olur. Arkasında sert, sekmeyeceği düzgün bir zemin olması lazım.
yumuşak zemin olacak.
Kum olur mesela. Toprak olur. Çok sert köşelere atma. Kurşundur sert köşelere gelirse dönebilir, sekebilir, zarar verirsin bir yerlere.
Evet. Mermer gibi taş ocakları falan atabilirsiniz. Mermer vardır orada seker.
Ya gibi gibi. Yani yumuşak bir zemin olsun arkası. Toprak en düzgün toprak ve kumdur kardeşim.
Evet. Evet. Hatta şunu tamam.
Avda kullanamıyorsun diğer şarjörleri, onu söyleyeyim. Avlanabilmek için bir de avlanma belgesine ihtiyacın var. Bu alacağın ruhsat bunu sadece bulundurmaya yarıyor.
Avlanmaya yaramıyor.
Ha, bilgin olsun. O belgeyle ava çıkamazsın. Öyle de bir durum var. Ona da dikkat etmek lazım tabii.
Tamam o zaman. Ben e, size parayı vereyim.
Tabii.
<laughs> En son şeyi.
En sevdiğim yer.
<laughs> Şöyle takdim ettim.
Bir kısmını almıştık zaten.
Evet, bir kısmını ben kapora olarak vermiştim.
Allah bereket versin.
Ayırtmıştım. Bu tüfeği ben arkadaş bin yedi yüz elli liraya aldım.
Hı?
Ee, yanında bir kutu mermi verecek abi. Ee, hediyem, aynı hediyesi oldu.
Bu benim sana hediye. Emniyete giderken bunu yanına götürme. Bunu ayrı bir poşete koyalım.
Aynen. Sıkıntı olmasın diye.
Ya sıkıntı derken orada almayabilirler. <laughs> Sadece tüfeğe götürsen daha avantajlı olur. Böyle tek kurşunu. Kazasız belasız atarsın inşallah.
Eyvallah abi. Ben şunu emanet edeyim.
Çok dikkat edeceksin. Yani bunda emniyet kurallarına muhakkak dikkat et kardeşim.
Emniyet kuralları.
Dolu da boş da olsa herhangi bir kimseye doğrultma. Boşa tetik düşürme. Dikkat et ama gözünü seveyim.
Evet arkadaşlar. He, e, Orkun abi bana her şeyi anlattı. Bilsem de bilmesem de eksikleri anlattı bana. E, artık siz neyi biliyorsunuz, neyi bilmiyorsunuz bilmiyorum ama söyledikleri doğru. Şimdi videomuzu bitirdik. Nasıl alındığını gösterdik. E, umarım siz de böyle bir tüfek alacaksınız. Her tüfek ne olursa olsun. Emniyet kurallarının dışına çıkmamanızı öneririm. E, aldığınız tüfeği de hayırlı olsun diyelim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir single action, yani çekeceğim, ateş edeceğim, bırakacağım.